Merhabalar, A iki Almanca derslerine hoş geldiniz. A iki A birin devamı olan yine temel seviyedeki Almanca dersleridir. Bütün A iki videoları tamamlanmış durumda. Ortalama otuz küsür video bulacaksınız oynatma listesinin içinde. Peki oynatma listesini nasıl bulacağınızı biliyor musunuz? Profilime girin, yani Begi Begi Almanca kanalına girin. Oynatma listeleri kısmına tıklayın. Ya da yine ana profilimde birazcık aşağıya kaydırarak A iki sıralı Almanca serisini bulabilirsiniz. Oraya tıkladığınız zaman bütün dersleri numaralarıyla beraber arka arkaya sıralı bulacağınız bir liste göreceksiniz. İşte o listeyi kullanarak arka arkaya gidebilirsiniz. Çok önemli. Beni bu videoyla tanıyorsanız A iki oynatma listesinin içerisinde Ücretsiz Almanca Ders Programı isimli bir video bulacaksınız. O videoda size kendi kendinize nasıl Almanca program yapmanız gerektiğini öğrettim. Hangi kaynakları kullanmalısınız, ne sıklıkta çalışmalısınız, programınızı nelere göre yapmalısınız gibi gibi çok güzel bilgiler var. Kendi kendine Almanca öğrenenlere çok yardımcı olacak bir video. Herkese başarılar diliyorum. İyi dersler.